Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Dikkat, bu bir ders anlatım videosu değildir. Hem size birkaç tane söyleyeceğim şey var, onlarla ilgili haberlerimi paylaşayım. Hem de içimden geldi bir hediyeleşelim dedim gençler. Hediyeleşmemizin hiçbir sebebi yok. Bilmem kaç bininci abone falan diye bir şey yok. Tamamıyla evden gelirken ya ben bir hediye vereyim dedim. Oradan aklıma geldi diyeyim duyuruyu yapmışken. Öncelikli olarak 2024 yks tarihlerimiz belli oldu. Hepiniz de biliyorsunuzdur. Zaten tyt 8 Haziran'da giriyoruz. ayt 9 Haziran'da giriyoruz. 2024 MSÜ tarihimiz ise 3 Mart olarak açıklandı. Bu tarihlerimiz belli olduğuna göre biraz ben de takvimlerimizden bahsedeyim. Biliyorsunuz ki bir haftadır konu anlatımlarına ara vermiştik. Konu anlatımlarına ara vermemizin sebebi aslında çok istediğiniz tyt toplu PDF'leri hazır edebilmekti. Toplu PDF'ler hazır olsun. Ondan sonra arkaya takır takır videoları koyarız diye düşündüm. Elinizde olan takvimde TYT'nin 30 Kasım'da biteceği var. Gerçekte de 30 Kasım'da bitireceğiz. Birkaç video takvimden geri gidiyoruz gençler. O videoları da boş günlere yayarak 30 Kasım'da tüm tyt takvimimizi bitirmiş olacağız. AYT'ye ne zaman başlayacağız? AYT'ye bu sefer hazırlıklı başlıyorum gençler. Toplu PDF'i şimdi yapmaya başlıyorum. Yani ayt kampımıza yaklaşık olarak Aralık başında başlar. Aralığın başında önce toplu PDF'lerinizi önünüze sunacağım. Ondan sonra kamp programına başlamış olacağım. Bu videonun açıklamalar kısmında TYT'nin toplu PDF'lerine ulaşabilirsiniz diyeyim. İki parça halinde koyacağız. tyt birinci parça, tyt ikinci parça diye. Birinci parçanın içerisinde 9. sınıf konuları olacak. İkinci parçanın içerisinde ise 10. sınıf konuları olacak gençler. Bunun haricinde şöyle kopya çekeyim, başka neler söyleyecektim. Sen çözlerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz videoların son kısmında sen çözlerimiz var. Geçen sene sen çözleri toplu toplu çekiyordum. Bu sene toplu çekim yapmayacağım. Shorts şeklinde paylaşacağım. O yüzden kanalın shortslarına ve Instagram'ın shortslarına da dikkat edin. Orada küçük küçük püf noktaları da paylaşıyorum diyeyim. Peki hediyeleşme kısmına da gelelim gençler. Hediyeleşme kısmında şöyle düşündüm. Geçen sene iki arkadaşınıza hediye kutusu göndermiştim. Kuvvetle muhtemel bir tanesi gerçek hesap, diğeri fake hesaptı ama bilgisayar sistem seçtiği için fake hesapta olsa bunu açıp abone olup istenilenleri yaptığı için aynı kişiye gitti. İki tane hediye, izliyorsa da selam olsun. Bu sene 3 tane kişiye hediye gönderelim gençler. Geçen sene hediye kutusu göndermiştim. Bu sene de yine bir hediye kutusu hazırlayayım. İçinde küçük küçük Benden size hatıralar olsun. İçeriğini henüz tam olarak hazırlamadım. Kafamda birkaç tane şunu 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 koyarım var. İçeriği kazanan arkadaşlarımıza sürpriz olsun diyeyim. Bunun için istediklerimiz neler tabii ki? Öncelikli olarak kanala abone olmanızı istiyorum. Eğer olmadıysanız, zaten aboneyseniz sıkıntı yok. Bu videonun altına katıldım yazmanızı istiyorum gençler. Instagram'dan da beni takip edin. Instagram'ım da Seda Hoca Biyolojisi. Sonunda C'si var. Unutmayın. Peki ne zaman açıklarız? Şöyle yapalım. Kasım ayını çok severim ben. Doğum günüm de Kasım ayı olduğu için 27 Kasım'da sonuçları video çeker ya da Instagram'dan paylaşırız gençler. Şu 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 kişiler kazanmıştır, bizimle iletişime geçsinler diye. TYT kampını da 30 Kasım'da bitirdiğimiz zaman ikisi birbirine denk gelmiş olur. Yani 27 Kasım'a kadar izleyenleriniz için söylüyorum. Bu videonun altına katıldım yazarak kanala abone olup Instagram'dan da beni takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Böylelikle videoyu bitiriyorum gençler ama kamp programı ile ilgili veya yapmamı istediğiniz programlarla ilgili fikirlerinizi de mutlaka yorumlar kısmına yazın. Hepinizi çok seviyorum. Birazdan konu anlatımını çekeceğim gençler. Bugün aynı zamanda konu anlatımlarına da devam ettiğimiz gün oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.